Evet arkadaşlar, şimdi süreklilik tanımına geldik. Süreklilik dediğim şey nedir? Limit x a'ya soldan yaklaşmış ve limit x a'ya sağdan yaklaşmış eşittir f a ise. Bunu nereden hatırlıyoruz? Limitin tanımından hatırlıyoruz. Bakın sağ limit ve sol limit birbirine eşitse x eşittir a noktasında sürekliymiş ve limit x a'ya giderken fx eşittir fa'dır. Eğer ki fx fonksiyonu x eşittir a noktasında sürekli değilse o zaman süreksizdir. Hani hatırlarsanız limitin ilk tanımında demiştik ki bizim limitin grafiğinde içi dolu veya boş olsa da sıkıntı değildi. Ama süreklilikte öyle bir şey söz konusu olamaz. Şimdi bir fonksiyon bir noktada tanımsız ise o noktada da süreksizdir. Bir fonksiyon bir noktada limitsizse süreksizdir. Limitsiz olması ne demektir? Sağ ve sol limitleri birbirine eşit olmaması. Bir fonksiyon bir noktada tanımlı ve limitli ancak limit tanım değeri limit değerinden farklı ise o noktada süreksizdir. Yani süreklilik çok önemlidir. Aman dikkat. Şimdi bununla ilgili nasıl sorularımız var bizde? Şimdi bize demiş ki bakın parçalı fonksiyon vermiş. Fonksiyon apsisi yani x'i eşittir 2 olan noktada sürekli olduğuna göre f2 değeri kaçtır? Şimdi benim süreklilik tanımım neydi? Limit x soldan yaklaştığında fx'im eşit olmalıydı ki limit x sağdan yaklaştığımda fx noktasına. Peki ben bunu ne yapıyordum? Soldan yaklaşmak ne demekti? Hatırlarsanız 2'nin x'in 2'den küçük olduğu değerler ve x'in 2'den büyük olduğu değerler. Şimdi ben bunu yazıyorum. Limit x 2 noktasında soldan yaklaştığımda hemen parçalı fonksiyona bakıyorum. Soldan yaklaşması ne demektir? X'in 2'den küçük olduğu değerler. Yani x artı k'dır. Eşittir. Limit x 2'ye sağdan yaklaştığımda x'in 2'den büyük olduğu değerler. Yani 3x artı 7 idi. Peki öncelikle ben burada neyi bulacağım? K'yı bulacağım. X'i 2 yerine yazıyorum. X'in yerine 2 yazdığımda 2 artı k eşittir 3 çarpı 2 artı 7. Peki buradan k kaç gelir bana? K eşittir 6 artı 7 13. 2 çıkardım 11 geldi. Peki ben buraya k yerine yazarsam ne gelir? X artı 11 gelir. Bakın dikkat edin. K eşittir 11 dediğim zaman soru bitiyor mu? Hayır. Kesin size şıklarda 11 de verir. Aman atlamayın. K eşittir 11 yazdım mı? Evet. Benden ne istiyor? F2 istiyor. F2 nedir? Bakın küçük eşittir. Küçük veya eşittir olduğu değerdir. O zaman F2 yerine neyi alırım? X artı 11 alırım. X'in yerine 2 yazdığımda 2 artı 11'den cevabım ne gelir? 13 gelir. Şimdi Y eşittir fx fonksiyonu x eşittir 4'te sürekli olduğuna göre. Limit x sağdan yaklaştığında 4'e ve soldan yaklaştığında değeri kaçtır demiş. X eşittir 4'te sürekli mi? Evet. Hatırlayalım. X eşittir 4'te sürekli ise süreklilik tanımı neydi? Soldan yaklaştığım değer ile sağdan yaklaştığım değer birbirine eşit olacaktı. Şimdi birbirine eşitse diyelim ki bunların değeri A olsun. Peki o zaman burada değerim ne olacak? Sağdan yaklaştığımdaki değer de A, soldan yaklaştığım değer de A. O zaman buradaki değerim ne olacak? 4 olacak. Yani bu tip sorularda hemen nasıl çözeceğiz? 4 sağdan yaklaştığımız değeri bilmiyoruz, bize vermemiş gibi paniğe kapılmayın. Şu öncüllerimiz çok önemli, aman dikkat. Şimdi geldim bir diğer soruya. Fx fonksiyonu gerçek sayılarda sürekli olduğuna göre k değeri hangi aralıklardadır? Peki sürekli olması ne demek? Bir kere tanımsız olmayacak. Tanımsız olmayacak. Peki tanımsız olmayacaksa rasyonel sayılarda tanımlı olabilmesi için bunun sıfırdan farklı olması lazım. X kare eksi kx artı 1. İkinci dereceden denklem mi? Evet. Yani bu denklemin köklerinin olmaması lazım. Köklerin olmaması için neydi? Delta küçük sıfırdı. Dikkat edin, neden köklerin olmaması gerekir? Çünkü kökleri eğer olursa ne olur? Paydayı bize sıfırlar. Payda sıfırlı olursa o zaman sürekli olmaz. Peki biz deltayı nasıl buluyorduk? Şimdi ikinci dereceden bir denklem. Ax kare artı bx artı c. Deltayı nasıl buluyorduk? Delta eşittir b kare eksi 4ac'ydi. Peki biz burada deltayı bulabilirsek. Deltamız b karemiz nedir? Yani b'miz eksi k'nın karesi eksi 4 çarpı 1. Küçüktür 0 mı? Evet. Yani k kare eksi 4 küçüktür 0 ise k kare küçüktür 4'tür. Biz bunu basit eşitsizliklerde nasıl yapıyoruz? Eksi 2 ve 2 aralığındadır. O zaman k'nın aralığı nedir? Eksi 2'ye 2 aralığıdır. Şimdi geldik yine güzel bir soruya. Fx parçalı fonksiyon vermiş. Bu fonksiyon her reel sayıda sürekli olduğuna göre b kaçtır demiş. Şimdi bakın dikkat edin. Her reel sayıda demiş. Ama bana sınırları ne vermiş? 2 ve 5 vermiş. O zaman benim buradaki birinci öncülüğüm ne olacak? Birinci öncülüğüm x 2'ye soldan ve x 2'ye sağdan yaklaştığım değerler olacak.
Sürekli olduğu için bunlar birbirine eşit olacak ve ikinci öncülüğüm ne olacak? X, x 5'e soldan yaklaştığımda ve x 5'e sağdan yaklaştığım değerler birbirine eşit olacak. Şimdi buradan hemen bakıyorum. X'in sağ 2'ye soldan yaklaştığım değerler nelerdir? Limit x 2'ye soldan yaklaştığım değer, yani x'in 2'den küçük olduğu değer ax'tir. Eşittir. X'in 2'den büyük olduğu değerler. 2'den büyük olduğu değerler burası mı? Evet. O zaman x artı 4'ü verir mi? Verir. X yerine 2 yazıyorum. 2a eşittir. X yerine 2 yazdım. 4 eşittir 6 ise buradan a nedir? 3'tür. A'yı bulmamız önemli mi? Evet. Neden? Şuradaki denklemden ötürü. Şimdi geliyorum ikinci sürekliliğime. X 5'e soldan yaklaşmış. Yani limit x 5'e soldan yaklaştıysa 5'ten küçük değerler için x artı 4'ü verir. Eşittir limit x 5'e sağdan yaklaştığında, yani 5'ten büyük olduğu değerler neydi? Ax artı b idi. Ben a'yı ne buldum? 3 buldum. 3x artı b'yi yazıyorum. Şimdi x yerine 5'i yazdım. 5 artı 4 eşittir. 5'i yazdım. 3 çarpı 5 artı b. Buradan ne geldi? Hemen bakıyoruz. 9 eşittir 15 artı b ise buradan b eşittir eksi 6'yı bulmuş oluyoruz. Şimdi geldik. Bunlarla ilgili bir sıkıntımız yoksa soru 22'ye. Şimdi arkadaşlar soru 22'de ne var? Bana demiş ki parçalı bir fonksiyon vermiş. Olduğuna göre fx fonksiyonu süreksiz olduğu kaç tane nokta vardır? Bakın süreksiz olması için bir kere tanımsız olmalı. Tanımsız olmalıysa bana verdiği değerler nedir? Rasyonel ifade mi? Evet. O zaman rasyonel ifade olması için tanımsızlıkta neydi? Paydanın sıfırdan eşit olmaması lazımdı. Bir kere paydanın sıfıra eşit olmaması gerekiyordu. Birinci öncülüğüm nedir? 90 eksi x kare eşittir 0 ise birincisinde 9 eşittir x kare ve x nedir? Artı 3 veya eksi 3'tür. Ama benim nedir? X küçük eşittir 2 mi? O zaman ben hangisini alacağım? Eksi 3 alacağım. İkinci öncülüğüm 1 bölü 3 eksi x miydi? Paydanın yine sıfırdan 0 eşit olmaması lazım. 3 eksi x eşittir 0 ise x eşittir nedir? 3'tür. X büyüktür 2, yani x 2'den büyük müdür? Yani x dediğim şey 3, 2'den büyük mü? Evet. O zaman bunu da alabiliyorum. Şimdi bir noktam eksi 3, bir noktam 3 ise bir de süreksiz olması demek ne demek? Limitin, bakıyorum soldan limiti fx.
Bu da üçüncü öncülüğüm. Ve sağdan limitim birbirine eşit olmaması gerekiyor süreksiz olması için. Peki bakıyorum eşit midir? Soldan yaklaştığım zaman x'in küçük olduğu değer 1 bölü 9 eksi x kare eşittir. Limit x giderken sağdan yaklaştığım zaman 1 bölü 3 eksi x. Peki ben bunları yerine yazdığım zaman bakıyorum. 1 bölü 9 eksi 2'nin karesi 4 eşit midir? 1 bölü 3 eksi 2'ye. Biri 1 bölü 5 çıktı, biri 1 çıktı. Eşit midir? Hayır. O zaman x eşittir 2'de de süreksiz. Hemen düzenliyorum. Süreksiz noktalarım nelerdir? Eksi 3, 2 ve 3'tür. Evet. Şimdi geldik bir sonraki soruma. Yine bana ne demiş? Süreksiz olduğu kümeyi bulunuz demiş. Az önce ne dedik? Süreksiz olması için paydanın sıfırdan eşit olması lazım. Sıfırdan farklı olması lazım. Sıfır eşit olduğunda süreksiz oluyordu. O zaman ne yapıyorum? Eşitliği alıyorum. X kare eksi 4x eksi 5 eşittir 0 ise benim burada kök bulmam lazım. İkinci dereceden bir denklem mi? Evet. İkinci dereceden denklemse bir kere çarpanlarına ayrılıyor mu? 5 nasıl bir sayı? Asal bir sayı. Asal bir sayı olduğu için 5 ve 1'in çarpımı 5'tir. Bakıyorum x ve x. Çaprazlama çarptığım zaman 5x ve x toplamların neyi vermesi lazım? Eksi 4x'i ve büyük olanın işaretini alması lazım. Ve eksi artı. Eksi ile artının çarpımı eksi olduğu için ben bunu nasıl yazıyorum? X eksi 5 çarpı x artı 1 şeklinde yazıyorum. Yani benim köklerim x eşittir 5 ve x eşittir eksi 1 olur. O zaman çözüm kümesi, yani benim kümem ne olacak? Eksi 1 ile 5 olacak. Yani eksi 1 ve 5 de süreksiz olacak. Sürekli. Evet, son sorumuzda grafiği verilen fx fonksiyonu eksi 2 2 aralığında kaç tane tam sayı değeri için süreklidir demiş. Şimdi eksi 2, eksi 1, 1 ve 2 aralığında. Bakıyoruz eksi 2 içi boş mu? Evet, tanımlı değil. Daha sonra eksi 1 alıyorum. Bakın kopan noktalarım var. Yani sağdan gittiğim zaman veya soldan gittiğim zaman limit değerleri birbirine eşit mi? Hayır değil. Limit değerleri birbirine eşit olmadığı için sağ ve sol limitler eşit olmadığı için eşit değil. O zaman nedir? Süreksizdir. Daha sonra 1 noktasına bakıyorum.
Bir noktası, bir de aynı zamanda ne var? Sıfır noktası var. Sıfır noktasına bakıyorum. Sıfırda limit x sıfıra giderken soldan gittiğim zaman sıfıra değerim yine fx eşittir 3 oluyor. Bakıyorum limit x sıfıra sağdan gittiğim zaman, sağdan gittiğim zaman da yine 3 oluyor. O zaman limitin x sıfır noktasındaki değerim ne oluyor? 3 oluyor. Yani bu nedir? Süreklidir. Daha sonra bir noktası var. Bir noktasına bakıyorum. Bakın yine kopan noktalar var mı? Var. O zaman sağ ve sol limitleri eşit değil. Eşit olmadığı için nedir? Süreksizdir. Geldim 2'ye. Bakıyorum 2'de içi boş mu? Evet, içi boş. Yani tanımlı değil. Tanımlı olmadığı için nedir? Süreksizdir. O zaman benden ne istemiş soruda? Kaç tane tam sayı değeri için dediği için ne oluyor? Sadece sıfırda. Yani sadece bir tane değerinde sürekli. Bir tane değerde sürekli. O da hangi değerdir? X eşittir 0 değeri. Evet arkadaşlar, geldik son sorumuza. Şimdi bu soruda bize demiş ki böyle bir grafik vermiş. Grafiğe göre fx fonksiyonu eksi 3 8 aralığında kaç tane sayıda süreksizdir? Bakın süreksizlik neydi? Bir, tanımlı olmayacak. Tanımlı olmayacak. İkincisi neydi? Kopmalar olacak. Kopmalar. Yani sağ sol limitleri, sağ ve sol limitleri eşit olmayacak. Limitleri eşit değil. Peki geldik bu soruda. Bir kere eksi 3 ve 8'i alabiliyor muyuz? Hayır. Neden? Açık aralık. Bakıyorum gitmiş, değerleri yok ama bakıyorum burada bir kopma var mı? Evet. Gittim gittim bakıyorum burada da bir kopma var mı? Evet. O zaman kaç tane reel sayıda? 2 reel sayıda süreksizdir. Evet arkadaşlar, bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz ve limit de burada bitmiştir. Herkese başarılar diliyorum.